Bağırma dedim. Bağırma, sus! Herkes duyacak.
Bir yere gitmeyecek miyim ben? Sabahın yedisinden akşamın yedisine canım çıkıyor. Büyüdüm artık. Dünyadan haberiniz yok. Çıkın bakın başkaları nasıl yaşıyor. Hep eğleniyorlar. Ben sade bakayım istiyorsunuz.
Sus diyorum, sus! Şükret ki aslan enişten babana gitmedi. Seni iskelede o denizciyle görmüş. Pazarcı arkadaşlarından utanıp yüzlememiş. Böyle böyle dedi. Sus!
Neden susacakmışım?
Sus dedim sana! Sus! Sus! Utanmıyorsun değil mi? Bıktım artık, bıktım. Aslan enişten geldiğinde baban evde olaydı, yaptıklarını duyaydı, bıçaklardı, öldürürdü seni.
Niçin eniştenmiş o benim? Üvey teyzemin kocası. Çocuk muyum ben? Gördüğü ben değildim diyorum. Yalancı sarhoş kendisine baksın. Karısının eline bir şeyler tutuşturup gerisini içkiye dayıyor.
Saçlarını elime almayayım. Seninle evlenirler mi? Gezip gezip bırakırlar, a benim aptal kızım.
Ben de bayılmıştım. Tırnağımı koklatmam hiçbirine. Kim oluyormuş sanki onlar? İyi aile çocuklarıymış.
Baban iş peşinde yine. Cibali'ye gitti, hala gelmedi. Vurur seni, bıçaklar, öldürür. Dua et bilmesin olanları. Yoksuluz ama namusluyuz. Bizim de iyi günlerimiz vardı eskiden.
Ölürsem ölürüm. Yaşadım yaşadığım kadar. Başlama iyi günlerimiz diye anlatmaya, bıktım.
Biz namuslu insanlarız, ona göre.
Anne, anne. Namusmuş. Haftalığım artıp duruyor. Sormuyorsunuz. Yaşıtım biriyle gezdim diye dövüyorsun beni. Hiç kötü bir şey yapmadık ki. Babama söylemeye kalkıyorsun. Singer dikiş makinesini alıverdin. Taksitleri kim ödeyecek? Benim yaptığım işi mağazalardaki her kız yapar. Niye hep haftalığımı artırsınlar?
Sus! Sus, öldüreceksin beni! Demek hep yalan söyledin. O paraları işten kazanmıyor muydun?
Kolay mı para kazanmak? Biliyorsun yoksuluz, ondan biliyorsun. Yaşlılarla gezdiğimi de bal gibi biliyorsun.
Ne?
Gençler hoşunuza gitmiyor yalnız.
Sus! Parçalamayayım seni, sus! Baban şimdi çıkıp gelir, duymasın. Nasıl utanmadan böyle söylüyorsun? Sus!
Biliyordun anne. Biliyordun.
Sus. Hiçbir anne böyle bir şeye bile bile evet demez. Sus.
Biz yoksuluz ama.
Sen de denize gir. Bak hava çok sıcak.
Yok, ben girmem.
Hiç olmazsa kıyıda otur. İştahın açılır. Sonra da şöyle iyi bir yemek yersin.